altı yüz otuz sekiz yıllık uzaylıyım. Senin kadar çirkin bir yaratık görmedim.
エクスカリバー。
Bana reklam göstermeni istiyor muyum? Yok. Şu anlık öyle bir fetişim yok <laughs> öyle. Bugün bir milyonuncu defa Granny oynuyorum ama bir milyon defanın hiçbirinde bitiremedim. Bitirmenin yanına bile yaklaşamadım. Her zamanki gibi erkek adam easy modda oynar. Şöyle night, nightmare karanlık şey olsun. Biraz daha korkutucu olsun. Daha karanlık olsun şöyle. Gün bir. Normalde intro göstermesi lazım değil mi? Lan introyu göstermedi. Oğlum normalde Granny'nin bizi nasıl yakaladığını göstermiyor mu ilk başta? Oyun ırkçılık yapma. Hepimiz aynıyız. Evet, oyunu bu sefer bir noob gibi oynayacağım. Şöyle şunu alacağım. Oyunu oynanması gerektiği gibi. Şöyle. E, çabuk kapat. Bizi görmesin. Geliyor galiba. Ayak seslerini duyuyorum canımın içinin. Geliyor gönlümün efendisi. Dur. Dur durun onsuz olamam artık. Hadi artık gel nur yüzlüm. Sensiz geçen bir hayat. Hayat değildir, gel benim canımı alma. Alma alma. Alma alma, geldi galiba, geldi galiba, galiba geldi. Wow. Tam zamanında masanın altına girmişim, yoksa hoşaf oluyormuşuz. Gerizekalı. <laughs> Za za za. Aa, ses yaptım, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Burada masanın altına saklanılabiliyor değil mi? Aa, wow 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 wow, saklanılmıyor, saklanılmıyor. Tamam tamam tamam. Wow wow, tıknaz. Tıknaz, wow. Kitap. O nereden geliyor? O piti piti. Çok karanlık oğlum. Bir şey diyeyim mi? Oyun aşırı korkunç oldu. Wow. Beni görmüyorsun. I C U boşuna deme çünkü beni görme şansı yok. Aynı odada değiliz. Arkamdan gelmiyorsun değil mi? Ne taraftasın Granny? Bunu ben yukarı koyabilir miyim? Tam galiba. Aha ses. Ha, ananı satayım. O ona doğru gidiyormuşum. Wow wow wow. Bu arada öyle bir yakalama yok. Beni nasıl yakaladın? Beni yakalama şansı yok. Geri döndüm, kaçıyordum. Benden daha hızlı olamazsın ki. Kolay modda açtım. Erkek adamlar kolay modda oynar. Ben şuraya bakmayı unuttum. Acaba burada bir şey var mı? Yok, burada her zamanki gibi bu evden ayrıl diyor. Tabii benim elimde ya zaten, istediğim için ayrılmıyor. Gelmiyor değil mi? Akülük bir işim yok. Arabayla kaçmayacağım. Bu ne spark plug bu arabanın, ben kapıdan kaçmayı hedefliyorum. O yüzden şöyle bir alta ineyim. Geliyor gönlümün efendisi. Etin sesinden neden korktum? Bunu bana biri açıklayabilir mi? Takip eden biri, on seneden beri daha dil gelmeli, hiçbiri ben gibi tahmin ederseniz. Ama burada bir tane örümcek abla var diye biliyorum ben. Yani ben öyle duydum. Bak şimdi bunu alınca almıyorum, tamam, lanet olsun. Buraya yemek koyacağım. O ne işe yarıyor ama o anahtar, onu bilmiyorum işte. What am I gonna do with that anahtar man? A- abi özür dilerim. Ee, Gelme. Ne olur gelme. Gelme, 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 gelme. Geri zekalı. Aa, aa geri zekalı. Aa, geri zekalı. Ay fare mi? Fare mi? Fare olmaz. Fare olmaz. Fare olmaz. Fare olmaz. Fare olmaz. Granny. Granny git. Granny git. Az da tüküreyim Granny ya. Tam zamanında çıktın ya. Granny, Granny ta. Oo, kimse sana inanmaz. Sözüne kimse kanmaz. Beni burada bulamazsın. Sen çünkü körsün. Yaşlı bir bunak olduğu için gözlerin görmüyor. Ne oldu mal? Geri zekalı. Şöyle kapıyı da üstüne kapatayım. <laughs> Hadi. Hadi. Gir. Gir. Giremiyorsun. Ne oluyor? He? Hani? He? Aptal. Geri zekalı Granny. Sen harbi aptal olabilirsin bu arada. Ben buradan... Oh wow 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 wow. Wow wow tıknaz. Tıknaz wow geliyor tıknaz. E. E geldin ne oluyor? Hadi gel. Gel. Bunu attım buraya hadi. Ses yaptım gel. Beni nereden görüyorsun hani? Nereden görüyorsun ya? Anlatsana bir güzel hikaye. Oh fare geliyor. Fare geliyor galiba. Tamam bak. Farenin şakası olmaz. Farenin şakası olmaz. Ee, oh wow. Wow. Tıknaz. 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 Wow. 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 Tıknaz. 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 Ne oldu mal? Hadi. Erkek sen hadi oğlum. Teke tek lan. He? He? Oh, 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 tamam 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 tamam. Ya Granny seninle de şaka yapmaya gelmiyor ya. İstemiyorum. Peltek R P'si yapacağım. E, Peltek R P ilk defa yapmıyordum ama daha yeniyim. Aa beni gözlü. Lanet olası kadın beni gözlü. Gel sana doç atacağım. Beni yenemezsin, ben senden daha güçlüyüm. Gerizekalı kadın. Üstüne de üstüne de kapıyı kapatırım. Kendi üstüme de kapıyı kapadım ben. Gerizekalının arkadan geleneyim ben galiba. altı yüz otuz sekiz yıllık uzaylıyım. Senin kadar çirkin bir yaratık görmedim. Ee, excuse me. Ee, özür dilerim ama galiba her tarafa tükürdüm. Ne oluyor? Müzik, müzik neden hala devam ediyor? Ben ondan kaçmadım mı? Ben şuraya girsem diyorum. Ne diyorsunuz? Beni görüyormuş. Bu çok komik bir ses çünkü ses yaptım, evet. Sen buraya gelirsin. Ben buradan çıkarım. Ne oluyor? Ekran döndü. Allah çarptı. O geliyor. Geliyor. Geliyor gönlümün efendisi. Durdurun artık olamaz artık son, onsuz.
Sen gelene kadar ben bu dolapları atabilirim diye düşünüyorum. Hiçbir şey yok. Her zamanki gibi bomboş duruyor bu. Aha bir şey buldum. Shotgun parçası burada, bismillah. Bunun sesinden de korkmazsın diye tahmin ediyordum. Sen korkacak mısın diye seni test ettim. Büyük ihtimalle altına istedin. Ee, bunu üste takıp gelip bunu alacağım. Siz olay görmeyeceksiniz. Hop. Şimdi özel anahtarı aldım. Gel buraya seni çirkin yaratık. Sen benden daha zeki olduğunu mu sanıyorsun? Benden zeki olmayabilirsin ama benden daha zekisin. Ben düşen destelerden korkuyordum. Şimdi çok tehlikeli bir yere gidiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar çok tehlikeli bir yere gidiyordum. O yüzden şurayı bir açayım. Ben şurada bir ses yaptım da çekil önünden, ne olur çekil. Ne olur çekil. Ne olur çekil. Ne olur. Oh oh oh. R P, R P'ye bir ara. R P'ye bir ara. Oğlum R P yap, böyle R P yaparken bazen dilim böyle kalıyor. Geçen milletle konuştuğum bir oyun var, V R Droid, böyle yapıyordum, dilim böyle kaldı. Oyundan çıktım ya, arada yanlışlıkla peltek konuşuyorum. Hani şey diyor ya anneniz babanız, oğlum yapma öyle kalırsın.
Arrivederci.